Merhabalar. Bugün çiçeklerime bakım yapacağım arkadaşlar. Ee, yani vitamin e, takviyesi uygulayacağım. Ee, bunu yaparken video çekmek istedim. Sizlere de fikir olsun. Ben bunu ayda bir defa yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerim e, çok çok sağlıklılar. Hepsi birbirinden sağlıklı ve bunlar kıştan çıktığını düşünürsek e, gayet iyi durumdalar. Gördüğünüz gibi. E, şimdi yapımına geçelim isterseniz. Bir yemek kaşığı da maya. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, karışımımızı getirdim buraya. Şimdi çiçeklerimizi birer çay bardağı kadar uygulayacağız. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bunun içinde e, özellikle yani maya var ya, maya özellikle çok faydalı oluyor çiçeklerimize. Yani çiçekler e, kışın ortasında bile gerçekten sağlıklı kalabiliyorlar. E, bu çiçekler normalde bu balkondayız ama camları falan açık, kapalı balkon dahi olsa hani camları genelde açık olan bir balkon bu. E, bu çiçeklerin böyle soğukta, donda e, gerçekten mahvolması gerekiyordu. Ama ben bu şekilde e, bitki besinleri uygulayarak kendi evde yaptığım besinleri, bunları e, ayakta tutuyorum. Size de tavsiye ederim. Gerçekten çok sağlıklı bir şekilde e, büyüyorlar arkadaşlar. Evet, hangilerine vermedik? Ben bu karışımdan çok memnunum. Ee, yani hem evde olan şeylerden yapıyoruz. Mesela pirinç pilavı yaptığım zaman mutlaka e, bu bitki besini de yapıyorum. İçine bir kaşık e, şey koyuyoruz. Maya, kuru maya. O kadar, yapımında da bir şey yok zaten gördüğünüz gibi. Ama çiçeklerimize son derece faydalı. Evet, buralarda çiçek dolu. <laughs> Arkadaşlar aloe veralarımı görüyorsunuz değil mi? Yani bunlar gerçekten de o kadar sağlıklı ve o kadar çok yavru yapıyorlar ki kışın bile yavru yapıyorlar. Hani yazın tamam, baharda falan e, bunların yavrulaması normal. Hiç dokunmasanız bile bunlar yavrularlar. E, ama ve lakin <laughs> benimkiler yaz kış demiyor. Devamlı pıtırcık gibi e, yavrular çıkartıyorlar.
Çok sağlıklılar dediğim gibi. E, tabii ben bunu e, yani bu şekilde besin falan verdiğim için olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki bütün e, bitkilerin toprağı çok önemli. Toprakları da güzel olduğu için bu şekilde arada besin uyguladığım için de gayet güzel oluyorlar. Evet, ben hızlı hızlı bunların hepsine e, besinleri uygulayayım. Her taraf çiçek dolu. <laughs> Size de tavsiye ederim ama çok memnunum ben çiçeklerimden. Çok seviyorum hepsini. Evet. Başka kaldı mı ki kaldı. Burada da çok var ama. Evet arkadaşlar, ben bu geri kalanını kendim devam ederim. Dediğim gibi bu bitki besinleri çok faydalı. Özellikle bu. Hani pirinç suyuyla maya ikisi bir araya geldiği zaman gerçekten böyle çiçek açmayan <laughs> çiçekleri bile açtırıyor. Bilginiz olsun. Bunlar kış aylarında falan gerçekten çok sağlıklı bir şekilde kışları atlatıyorlar. Açık havada, yani ev, ev ortamında olmadığı halde. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir şey sormak isterseniz buyurun sorun. E, yorum olarak yazabilirsiniz. D M'den de ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.